Birlikte hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim Gözde Hanım. Hoş bulduk. Hepimize geçmiş olsun.
Evet, geçmiş olsun diyelim bir kez daha. Allah'tan can ve mal kaybı şu ana kadar yaşanmadı. Kısmi çökmeler var ama genel itibariyle her şey e, normal gözüküyor. E, biz sizinle daha önce çok yayın yaptık depremle ilgili. Ee, biraz kentsel dönüşümün aslında ne kadar önemli olduğuyla başlayalım. Şimdi şöyle ki bir taraftan altı Şubat depremi yaşandıktan sonra sonrasında yenilenen binalar, sıfırdan yapılanlar, güçlendirilenler, bölgedeki yaralar bir taraftan sarılmaya çalışılıyor. Diğer yandan şu ana kadar bir sıkıntı yok ama kentsel dönüşümün bu noktada nasıl bir önemi var? Bir kez daha hatırlayalım isterseniz.
Evet, Türkiye Gözde Hanım bir deprem kuşağı üzerinde. Bunu hepimiz biliyoruz. Bilim adamlarımız da söyledi ve doğal afetlerle, çok acı tecrübelerle ulus olarak da hepimiz bunu yaşadık. İşte en yakın tarih altı Şubat. elli iki bin vatandaşımızı kaybettik.
Evet.
on bir ilimizi etkiledi. Akabinde tabii de bu bölgeye yakın bir yerde bugün e, gene beklenecek ama çok büyük bir e, deprem katsayısıyla değil, beş nokta dokuzda tekrar sallandık. Tabii e, süreçte ağır hasarlı binaların e, yıkılması ve orta hasarlıların da boşaltılması olumsuz olayların yaşanmasını engellemiş oldu.
Hı hı.
Malatya Belediye Başkanımız bu konuda e, gerekli açıklamaları yaptı. Orta hasarlı binaların da yüzde altmışının yıkıldığını, ay sonuna kadar bir ay içinde de kalanın yıkılacağını ifade etti. Hep şunu söylüyoruz Gözde Hanım.
Evet.
Ulusal güvenlik problemi olarak gördüğümüz kentsel dönüşümün mutlaka siyaset üstü bir mesele olarak ele alınması lazım.
Evet.
altı milyon konutu hiç vakit kaybetmeden Türkiye çapında ya güçlendirmemiz gerekiyor ya da yıkayıp yeniden yeniden yapılması lazım. Şimdi bu kadar geniş kapsamlı bir dönüşüm modellemesinin içinde acilen bir e, kentsel dönüşümle ilgili veya Doğal Afet e, Bakanlığı'nın tüm e, teşkilatlanma, taşra yapılanmasıyla hayata geçirilmesi artık zaruri.
Hı hı.
Neden? Milyonları ilgilendiren bir dönüşüm modellemesi ve bütçesi. Bununla ilgili de acilen Kentsel Dönüşüm Finansman Bankası'nın hayata geçirmesi lazım. Çünkü bakın altı Şubat depremi, biz bu depremin olacağını bilim adamları, bizler her zaman söylüyorduk. Eğer gerekli çalışmaları zamanında yapabilseydik belki bugün omuzlarımıza yüklenen yüz otuz milyar T L'nin, doların daha beşte birine bu işi yapabilirdik. Daha az kayıpla belki de bunu halledebilirdik. Bu nedenle bilim, ilimin e, doğrultusunda nerede, hangi ilçede, hangi milyarda, hangi bölgede binalarımızın liste olduğu artık tespitleri yapıldı.
Hı hı.
Bize düşen hiç vakit kaybetmeden bu dönüşümdeki binaları yenilememiz lazım.
Evet.
Beklediğimiz bir Marmara depremi var ki buna özellikle dikkat çekmek istiyorum. Yani neredeyse ülke ekonomisini ciddi anlamda sarsabilecek bir doğal afetten bahsediyoruz. Sadece tabii doğal afet Gözde Hanım, deprem de değil. Yani bugün yangınlarda, sellerde, heyelanlarda, işte kuraklık da artık bir doğal afet.
Hı hı.
Bu nedenle bu hamleleri yaparken değişen dünya koşullarında, iklim koşullarında e, bu işin geniş yelpazede ve ekonomisini ve finansını hallederek hızlandırmamız lazım.
Evet.
Deprem ayrım yapıyor mu Gözde Hanım? Yapmıyor değil mi? Yani siz bu görüşe sahipsiniz veya siz bu inanışa sahipsiniz diye bir ayrım yapmıyor. Bu nedenle bu misak-ı milli sınırları içinde tespitleri yapılan bu binaların bir an evvel güçlendirmemiz veya yenilememiz gerektiğini artık sizler vasıtasıyla duyuruyoruz ama bunu bir yere yüklemek de hata.
Hı hı.
Sadece bir yerin sorumluluğuna bırakmak da hata. Hepimiz bu gemideyiz. Hepimiz bu işe mutlaka müdahil olmak durumundayız Gözde Hanım.
Evet. Peki nasıl bir yol izlenecek? Şimdi biraz bunu açalım. Şimdi depremden etkilenen iller Adana, Gaziantep, Sivas, Elazığ, Kahramanmaraş, sonrasında Erzincan, Karlıova arası, bundan sonrasında dikkat çekiyor uzmanlarımız. Bu meydana gelen e, fay hattının etrafında dört fay hattından bahsediliyor ve yedinin üzerinde olabilir bu noktalarda deniliyor.
Evet.
Yani Doğu Anadolu'yu özellikle e, bir dikkat çekme söz konusu. E, özellikle buralardan mı başlanmalı? Nasıl olacak? Ya da Marmara'dan mı?
Şimdi tabii e,
Marmara'da da bekleniyor çünkü.
şimdi e, kimse bir doğal afetle, depremde şu tarihte olacak diye sözleşme yapmadı değil mi?
Hı hı.
Ama olacağını söylüyor bilim adamları.
Evet.
Özellikle tabii altı Şubat'tan sonra e, ana fay hattına yakın diğer fay hatlarının da enerji birikmesi nedeniyle depremlerin olacağını söylüyoruz. Ama bunu yaparken diğer tarafları da ihmal etmememiz lazım ki ben Marmara ve Ege'ye, özellikle İzmir'e dikkat çekiyorum. Bakın neredeyse yirmi milyonluk bir metropol şehirden bahsediyoruz.
Evet.
Türkiye ekonomisinin yaklaşık yüzde kırk dördü bu bölgeden sağlanıyor.
Hı hı.
Sanayinin, istihdamın, ulaşımın, e, finans merkezinin, e, destinasyon merkezi, lojistik merkezinden bahsettiğimiz bir yerde bir an evvel vakit kaybetmeden alan bazlı dönüşüm modellemelerine acilen başlamamız lazım. Ülke olarak hepimiz sıkıntıya gireriz.
Hı hı.
Tabii bunu yaparken doğuda olabilecekleri veya Karadeniz'de, Ege'de olabilecek hareketlenmeleri de göz ardı edemeyiz.
Hı hı.
Bugün hala Türkiye'de iki yüz altmışın üzerinde riskli alan ilan edilmiş bölgelerde bir çalışma başlamamışken kendi kendimizi de sorgulamamız lazım. O yüzden teşekkür ederiz sizlere. Bu işin önemini e, bizlere aktarma fırsatı veriyorsunuz. Ama O altı Şubat'ı yaşamamak için diğer bölgelerde bir an evvel gerekli çalışmaları yapmamız lazım.
Hı hı.
Sürecin yavaş ilerlemesinin nedenleri belli. Hepimiz bunu biliyoruz. Yazıyoruz. Sizler vasıtasıyla anlatıyoruz. Ne diyoruz? Bakın ekonomi diyoruz. Ekonomisini çözemediğiniz bir olayı başarmanız mümkün değil. Artı eğitim diyoruz. Bakın hala ekranlarda deprem anında vatandaşlarımızın nasıl bir refleks yapacağını bilemiyorlar. Hemen kendilerini dışa atıyorlar. Yani bir deprem kuşağındayız, depremle mücadelede, deprem anında ne yapacağımızı hala bilemiyoruz. Bakın vatandaşlar olduğu yerden kaçmaya çalışıyorlar. Nereye kaçıyorsunuz? Demek ki eğitiminde de hala zayıfız. Bu toplumun, bu milletin yirmi birinci dakikada unutmasını engelleyici ulusal kamu spotları, eğitici spotları hayata geçirmekten başka çaremiz yok. Gözde Hanım. Gökten zembille gelip de birileri bunu yapacak hali yok. Kendi biz yapacağız bunları.
Peki, peki Nihat Bey, şu anda kentsel dönüşüm ne şekilde ilerliyor?
Bizler yapacağız.
Devlet, millet.
Şu an tabii özellikle, özellikle bakanlığımızın on bir ili etkileyen altı Şubat bölgesinde, depremde etkilenen bölgelerde ve İstanbul'da devletin destekleri var. İşte yarısı bizden destek kampanyası gibi, faizli, uygun faizli kredi imkanları gibi ama bu yeterli değil. Neden? Yaşanan ekonomik zorluklar nedeniyle vatandaşlarımız zaten e, maalesef e, ay sonunu zor getiriyorlar. Bir de bu kentsel dönüşüm finansman maliyeti üzerine bindiğinde bile bile o riskli binalarda oturmaya devam ediyorlar. Eğer bir sosyal devlet anlayışıyla ki güçlü bir devletiz, bu nedenle hep ifade ettiğimiz bir şey var. Bu işin zamanı yok, hızlandırmamız lazım ama maliyetini de düşünmemiz lazım. Kendi içinden çıkan alan bazlı dönüşüm modellemesini Türkiye'nin her yerinde hayata geçirmemiz lazım. Bakın altı Şubat oldu, on bir ili etkiledi. Bakanlık hemen orada ciddi bir inşaat faaliyetine başladı değil mi? Yani şu ana kadar yetmiş yetmiş beş bin bağımsız, akabinde de iki yüz üç bin.
Evet.
Kontrolsüz bir ekonomik maliyet de ortaya çıktı. Fiyatların yükselmesine, nitelikli personellerin dahi bulunmasını engelleyici bir pozisyonla karşı karşıya kaldık.
Hı hı.
Bu nedenle belli bir disiplin içinde, bu program dahilinde bu işi halletmemiz gerekiyor Gözde Hanım.
Evet. Şimdi kendi e, alan bazında kentsel dönüşümü biraz açalım mı?
Tabii memnuniyetle. Şimdi genelde bugüne kadar yapılan ve vatandaşın da beklentisi bir müteahhit gelecek. Örneğin Gözde Hanım bizim binamızı Gözde Hanım gelecek, kat karşılığı kamuoyu tabiri yenileyecek. Böyle bir beklenti zimmen yanlış bir beklenti.
Çünkü bina yenilemeden ileri gidemeyiz ama kentsel dönüşüm böyle bir şey değil ki.
Evet.
Bu nedenle altyapısıyla, üst yapısıyla, yollarıyla, yeşil alanlarıyla, otoparklarıyla böyle birkaç adayı, birkaç yüz, birkaç yani yüzlerce binayı içine alan alan bazlı dönüşüm modellemesini hayata geçirmemiz lazım. Planlarken de o bölgenin ihtiyacını, o bölgenin değerini artırabilecek altyapısıyla, üst yapısıyla, kimliğiyle, bizim yaşam tarzımıza uygun mimari ve yaşam çevreleriyle ve kendi maliyeti içinden çıkan modeli hayata geçirmemiz lazım.
Şimdi vatandaşın orada şöyle bir çekincesi oluyor bence Nihat Bey. Benim de gözlemlediğim kadarıyla e, işte evimizin küçülmesi vesaire, işte bahçe alanı kalmayacak, otopark falan yapılması gerekiyor. Çünkü yeni sisteme göre işte bir yeşil bir alanın bırakılması gerekiyor vesaire ama sanıyorum ki alan bazında olduğu zaman e, aradaki yollar, caddeler vesaire de katılıyor ve alan yapılma alanı daha çok büyüyor, değil mi? Yani aslında birlik olmak gerekiyor.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Burada tabii belediyelere ciddi görev düşüyor. Bu iş bir kere rant odaklı ele alınabilecek bir mesele değil Gözde Hanım. Vatandaşın can güvenliği her şeyden çok önemli. Bu nedenle diyoruz ki alan bazlı olduğu zaman hep vatandaşlarımızın konfor alanlarından biraz fedakarlık etmeleri de gerekir ki doğrudur Gözde Hanım.
Evet.
Hepimiz iki metrekarelik yere sığacağız. Neyin kavgasını yapıyoruz? Ne olur yani dairemiz on metrekare ufalsa, öyle değil mi? Ama hiç olmazsa güvenli binalarda oturacağız.
Kesinlikle.
Belediyeler bu işten ekonomik geliri gütmesin kardeşim. Vatandaşın can ve mal güvenliğini ön plana gerekiyorsa ihtisasları bedelsiz yapsın. Kendi maliyetini çıkaran ekonomik modelleri hayata geçirsinler. Belediyeler ciddi görev üstlenmek durumundalar. Türkiye'de artık sizler vasıtasıyla söylüyorum, belediyecilik zihniyeti ve yönetim şeklinin kökten değişmesi lazım. Siyaset üstü ele alınması gereken bir konunun hala bugün dahi bir siyasi malzeme olarak polemik haline getiriliyorsa bir yerde bir yanlışlar var. O yüzden diyoruz ki tırnak içinde ne diyoruz? Kentsel dönüşüm mutlaka bir ulusal güvenlik problemidir. Ulusal güvenlik problemi olarak görülen bir konunun da siyasi bir mesele olarak ele alınmaması lazım. Alan bazlı yaptığımız zaman hem şehre kimlik katıyoruz, hem altyapısıyla üst yapısıyla vatandaşlarımızın ihtiyacı olan donatı alanları, otoparkları. Bakın kendi enerjisini üreten binalar diyoruz.
Evet.
Kuraklıkla mücadelede ne diyoruz? Yağmur hasat sistemi diyoruz. Gri su depolama diyoruz, değil mi? E bunların hepsini yaparken de bu işin parasını da ekonomisini de düşünmemiz lazım. O nedenle Proje değeri yüksek, marka değeri yüksek, cazibeli ama bizim kültürümüze uygun yaşam çevrelerini kentsel dönüşüm çalışmalarıyla hayata geçirmemiz lazım.
Şimdi bu aslında kentsel dönüşüme girmeye çalışan firmaları da ilgilendiriyor yakinen. Çünkü onlar da kar zarar e, güdüyor ve dolayısıyla bazı yerlere girmek istemiyor. Ama dediğiniz gibi siyaset üstü bir durum olarak görürsek hem belediyeler hem de e, vatandaş el ele verilirse belki daha fazla bir çözüm seçeneği olabilir.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Bakın Türkiye'de müteahhitlik sistemi artık eskisi gibi değil, değişti. Türkiye'de gayrimenkul üretimi yapan firmaları artık uzun vadeli kiralama metoduna geçebilecek teşvikli sistemi hayata geçirmemiz lazım. Burada işte vergi muafiyetlerinden tutun, uygulama kolaylıklarına varıncaya kadar, kiralama garantilerine verinceye kadar yeni bir anlayışın hayata geçirilmesi lazım.
Evet.
Sermaye her zaman Gözde Hanım para kazanmak ister. Müteahhitler de para kazanmak ister. Ama bu kadar aşırı böyle abartıcı bir kardan ziyade ulusal güvenlik problemi olarak görülen bir konuda mütevazi karlarla gemide hepimiz varız yani. Gemi battığı zaman hepimiz batacağız. Bu nedenle milli şuurda bir araya gelmemiz lazım.
Yani o güdülecek kar da kalmayacak belki.
Milli seferberlik şuuruyla.
Onun da bir anlamı kalmayacak eğer diğer türlü bir seçenek olursa.
Kesin. Evet. Evet. O yüzden diyoruz ki gayrimenkul üretimi yapan firmaları tırnak içinde ifade ediyorum ki kentsel dönüşümün hızlanmasını tetikleyecek olaylardan biridir. Uzun vadeli kiralama metoduyla artık gayrimenkul üretimi yapan firmaları teşvik etmemiz lazım. Bunu tüm ülke çapında hayata geçirmemiz lazım. Bakın kiralar on katı yirmi katı arttı. Yani bugün e, en basit yerde kiralar binleri buluyor. Zaten vatandaş zor geçiniyor. Öyle değil mi? Sosyal devlet anlayışıyla vatandaşın e, ikame edecekleri, ikame et, e, imkanlarını sağlayıcı gerekli yapılanmaları devlet olarak, belediye olarak, kamu kurumları olarak hayata geçirmemiz lazım. Hepimiz bu gömleği giymek durumundayız Gözde Hanım. Ulus olarak, millet olarak. Bana ne diyerek bir kenara çekilemeyiz. seksen beş milyon altı Şubat'ta tek vücut oldu. Malazgirt'te, Çanakkale'de tek vücut oldu. O yüzden bu problemi de biz kendi kendimize halletmek durumundayız ama paydaşlara tüm süreçleri dahil ederek.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Doktor Nihat Şen, kentsel dönüşüm uzmanı efendim bizlerle birlikteydi.
Yani.
Neler yapılabilir bundan sonraki süreçte hem önlem olarak hem e, geleceğimiz olarak neler yapılabilir? Devlet, millet el ele bundan sonraki e, süreçte altı Şubat'ta yaşanan görüntülerin yaşanmaması, aynı yaraların olmaması için bundan sonraki süreçte ne gibi tedbirler alınabilir? Dahası ne